Şu korkak olduğu için gelmiyor. Bu neden gelmiyor bilmiyorum. Ama arada mangal yapanlar var. Ah, senin mamana geldi o. Gerçi ileriye döktüm birkaç tane de. Şu evladın gittiği yere. İki tanesi ileriden gelmedi. Şurada mangal yapanlar var. Muhtemelen et kokusu var. Ondan dolayı gelmiyor olabilirler. İnşallah et verirler. Ama vermezlerse mecbur bu mamaya gelecekler. Bu evlat yiyor. Öbürü e, bir iki parça ekmek var. Onu yiyor şurada. Ondan sonra o da mamaya gelecek. İki gün önce fark etmiştik bu evladı. Gece karanlığında geri geri gelmişim arabayla. Burada mıdır derken burada gördüm, mamayı da bıraktım. Üç patili anneyi aldığımız yerde yaşıyor bu. Köye doğru gitmiş. Şu ev e, o taraftan son ev. Bu bu taraftan son ev ama burada kalan yok. Buraya döktüm mamayı. Korkak olan evlat, hatırlayan var mı bilmiyorum, zayıflamış. Bayağıdır da görmüyordum. Şu beyaz olan diğerlerini kovalıyor. Bunu kovaladı, yanıma geldi. Burada da o doyacak, gidecek, ondan sonra diğerleri yiyecek. Biz bugün e, son beslememize çıkıyoruz. Artık besleme için ayırdığımız yüz paket mamayı bitirdik biz. E, bakım evinde de on beş on altı günlük mamamız kaldı. Artık mama desteği gönderirseniz gene beslemeye çıkacağız, yoksa çıkamayacağız. Üç patili anneyi aldığımız yerde yaşıyor bu. Köye doğru gitmiş. Şu ev e, o taraftan son ev. Bu bu taraftan son ev ama burada kalan yok. Buraya döktüm mamayı. Korkak olan evlat, hatırlayan var mı bilmiyorum, zayıflamış. Bayağıdır da görmüyordum. Terk edilmiş, muhtemelen yaşlandığı için. Burada yedi sekiz evlat daha vardı, yok biri burada. Onu ayrı vereceğim, bu kangal yedirmiyor çünkü. Biraz da korkak. Ama bu da yedirmiyor onu. Taksit taksit çıkıyorlar. İyi, en azından buradalar. iki, üç, karşıya geçti. beş. Hepsine mama bırakıyoruz. Gelme peşimden, kendi mamanı. Bıraktım sana mama. Çünkü öbürüne yedirmiyor. Öbürü nerede? Şurada, kafasını görüyorsunuz herhalde. Ne var ya? Ne var? Dangalak. Hoppa. Ne haber? Ne haber kuzu? Bir şişesi atmışlar buraya. İşte bizim insanımız depremi de hak ediyor. Ee, her türlü felaketi hak ediyor. Eyvah. Cam var burada, Allah kahretmesin, fark etmedim.
Bizim bu hayvansever gruplardan e, özellikle kendilerini bir sıfat içine sokmaya çalışanlardan nefret ediyorum. Az önce e, Acıbadem şşt, şşt, şşt. Hey hey! Bu bizim uyuz olan evlatmış, ben öbür siyah sandım. Hey geç yerine, geç yerine. Ee, az önce Acıbadem Üniversitesi bilmem ne kulübünden bir arkadaş yazdı. Ya bir dur, rahat dur. Ee, İzmir'deki hayvanlar için mama topladıklarını ilanı paylaşmamızı rica etti. Ben de e, bir paylaşım, bir canlı yayında hani bizim bugüne kadar hiçbir ilanımızı paylaşmayanların ilanını paylaşmayacağız demiştim. Sonrasında şunu söyleyeyim. İzmir'in depremden dolayı neresinde mama sıkıntısı var? Biz niye görmedik? Depremi kullanarak mama toplamaya çalışıyorsanız doğru değil dedik, paylaşmayacağız dedik. Ondan sonra başka bir kız mesaj yazdı. Bu mesajınızı her yerde paylaşacağız falan filan. Allah bunlara akıl fikir versin ya. Su Şencan galiba ismi de. Beni tehdit ediyor bu şekilde. Ben depremden dolayı İzmir'in ee, ilanlarını görmedim. Mama sıkıntısı ilanlarını görmedim. Görsek biz de hani bir çaba içine gireriz. Bizim bölge ayrımı yapmadığımızı siz e, takipçilerimiz biliyorsunuz. Bunlar kendilerini herhalde bir sıfata sokma derdindeler. Sen iyi misin? Niye gelmedin mamaya? Bir de bunlar mama toplamayı bilirler ha. Kalkıp böyle sağa oraya buraya gitmezler. Yani inşallah gidiyorlardır, gitmezler diyorum ama. E, hadi onu da iddia etmeyeyim. Belki gidiyorlardır. Ama ukalalar, terbiyesizler. Bize sanki ilanlarını paylaşmak zorundaymışız gibi tehdit ediyorlar. Bu kadar aç can var, bu kadar can besliyoruz. Bugüne kadar ilanlarımızı paylaşmamışlar. Bir ilanlarını paylaşmadık diye, fikrimizi de beyan ettik diye tehdit ediyorlar terbiyesizler. Yukarıdan buraya kadar koştu. Oradaki köpekler yedirmedi buna mama. Dur tamam vereceğim, tamam tamam dur bekle. Şu arabalar geçsin, tamam tamam. Bir de şunu tedavi ettirecek bir dost çıksa. Bunun e, iki ay evvelki ya da bir ay evvelki videolarına bir bakın. Simsiyah, hiç uyuzu yoktu. Şimdi bu hale geldi. Tamam. Bu evlatlar bugün suratıma bile bakmıyorlar. Ee, iki gün evvel hatta o korkak evladın olduğu yer yukarıda, yukarıya gitmişlerdi. Ee, orada bayağı mama vermiştim bunlara. Muhtemelen toklar ya da başka biri de gelip mama bırakmış olabilir. Ben tedbiren yarın için mama bıraktım evlatlara. Bir dakika. Sen hasta mısın? Ödümü patlattım biliyor musun? Şimdi fark ettim seni ben. İyisin değil mi? İyisin, iyisin. Bunu yukarıda yedirmediler. Arabanın peşinden koştu geldi burada yiyor. Mamaya bir müşteri daha çıktı. Hatta bir müşteri daha var ama herhalde o peynirci de yiyordur.
Ben mamayı bıraktım. Diğer evlatlar da gelir yerler. Şimdi ben bu bebeği aldım. Gri bebeği bulamıyorum. Bunun kardeşini bulamıyorum. Anneyi de alamıyorum. Mama döktüm oraya. Anne mamaya gitti. Anne gelmiyor. Tutturmuyor kendini. Sa- bebeğini aldım. Bebeğini aldığımı fark edecek mi bilmiyorum. Ee, tekrardan buraya veteriner hekimle gelip sakinleştiriciyle böyle kalçaya iğne atarak yakalayacağız. Başka çare yok. Korkma, tamam korkma. Mamanı ye. Bu evladı hatırlamıyorum ama bu evlat e, bir önceki besleme noktasında suratıma bakmıyorlar dedik, de- dediğim evlatların olduğu yerdeydiler. Danamandıra köyünün girişi burası. Istırancalar tarafından girişi. Bu tarafa doğru gelmişler.